AB 3DC'ymiş. O halde ben DC'ye A dersem AB 3A olacak. AB ile DC paralelmiş. O zaman burada bir kelebek olacak. A'ya 3A oranı olduğuna göre burası B'ye 3B, burası C'ye 3C olacaktır. Alan DEC 1 santimetre kare. C'ye 1 santimetre kare denk geliyorsa 3C'ye 3 santimetre kare denk gelecektir. Şimdi şu şekilde bakarsak şu üçgene B'ye 3 denk geliyorsa 3B'ye 9 denk gelecektir. Her bölgeyi bulduk. Bizden alan ABC istenmiş. 9 artı 3 12 santimetre kare olacaktır. Doğru seçenek Bursa. DE BC'ye paralelmiş. Burada bir Z var. O halde bu açıda buna eşit olacaktır. O halde DEC ikizkenar üçgen olacak ve şu iki parça birbirine eşit olacaktır. Bize soruda BC 10 olarak verilmiş. AC 15 olarak verilmiş. O zaman burası 15 eksi A'dır. ADE ve ABC üçgenleri benzer olduğu için biz benzerlik oranını kullanalım. 15 eksi A'nın 15'e oranı A'nın 10'u oranına eşit olmalı. O halde burada sadeleştirmeli yapalım. 5'e böldüğüm zaman 3, 5'e böldüğüm zaman 2. Şimdi içler dışlar yaparsak 2 kere 15 eksi A yani 30 eksi 2A 3 kere A'ya yani 3A'ya eşit olacaktır. Yani 35A olacak ve A da 6 olacaktır. Bizden AE istenmiş. AE 15 eksi A olduğu için 15 eksi 6'dan 9'a eşit olacaktır. Doğru seçenek Ceyhan. 5AB 2CD'ymiş. Biz bunlara 10A dersek 5AB 10A olduğuna göre AB'ye 2A yazıyorum. Ve 2CD 10A olduğuna göre CD'ye 5A yazıyorum. Şimdi burada BC hem AB'ye hem CD'ye dik. O zaman AB ve CD paralel olmak zorundadır. O halde bu bir kelebektir. 2A'nın 5A'ya oranı aynen burada da söz konusu ve aynen burada da söz konusudur.
BC bize 14 olarak verilmiş. Yani 7C 14, C2. EC 5C olduğuna göre 5 kere 2'den 10'a eşit olacaktır. Doğru seçenek Edirne. Bu soruda bir Thales bir de kelebek görüyorsunuz. İlk başta Thales'i yapalım. 2'nin 3'ü oranı 2'nin 3'ü oranı şeklinde yazılabilir. Niye? 2'nin 3'ü oranı 2'nin 3'ü oranı şeklinde. Aynı şekilde de buraya da 2B'ye B yazabiliriz. Şimdi artık kelebeğin de benzerlik oranını biliyoruz. Çünkü B'ye 2B yani 1'e 2. O zaman burası 3 ise burası 6'ya eşit olacaktır. Doğru seçenek Ceyhan. 3AK 2DN'ymiş. DN'ye 3A dersem AK'ye 2A demeliyim. BK eşittir KC. O zaman buraya B dersem buraya da B diyorum. EN de NF'ye eşit. Buraya C dersem buraya da C diyorum. ABC üçgeninin çevresi 12 olduğuna göre DEF'nin çevresi kaçtır? Yalnız burada bir bilgi daha var. ABC üçgeni benzerdir DEF'ye denmiş. Bu üçgenler benzerse ve ABC DEF şeklinde yazıldıysa AD, BE ve CF karşılıklı olarak yazıldığına göre ikisinin de kenar ortayları olan AK ve DN de benzerlik oranını verecektir. O halde benzerlik oranı kaç olacak? 2A bölü 3A'dan 2 bölü 3'e eşit olacaktır. ABC üçgeninin çevresi 12 ise çevre DEF ile oranları benzerlik oranına eşit olacaktır. 12 ve 2'yi sadeleştirirsem 1 ve 6. Yani çevre DEF 3 kere 6'dan 18'e eşit olacaktır. Doğru seçenek Bursa. Eşit açılara A diyelim. Şimdi küçük üçgendeki diğer açılara sırasıyla B ve C diyorum. Küçük üçgen hangi açılardan oluşuyor? A, B, C. Büyük üçgen hangi açılardan oluşuyor? Bakın A, C. O halde burasında B olduğunu anlıyorum. O halde küçük üçgen DEC Benzerdir. DEC'yi nasıl yazdım? A açısı, B açısı, C açısı şeklinde. O zaman burayı da A açısı, şurada pardon, B açısı, C açısı diye yazmalıyım. Yani BAC'ye benzerdir şeklinde yazmalıyım. Peki AB 2DE'ye eşitmiş. Yani ben DE'ye M dersem AB'ye 2M demeliyim. Küçük üçgende C'nin karşısı M, büyük üçgende C'nin karşısı 2M. O zaman benzerlik oranı M bölü 2M'den 1 bölü 2 olacaktır. Küçük üçgende B'nin karşısı 5 ise büyük üçgende B'nin karşısı 10 olacaktır. Burada 4 yazdığına göre buraya 6 kalacak. Yine küçük üçgende A'nın karşısı 4 olduğu için büyük üçgende de A'nın karşısı 4 olacak. Pardon, 2 kat olan 8 olacak. Burada 5 yazdığı için buraya 3 yazmalıyız. O zaman AD 3'müş, BE 6'ymış ve toplamları 9 santimetredir. Doğru seçenek Denizli. C'den DA'ya paralel çizdiğim zaman burada bir paralel kenar oluşmuş oluyor. O halde burası da 5. Şurası 5 oluyor. Aynı zamanda burada da bir paralel kenar oluşuyor. Ve bunun tamamında bir paralel kenar. Bunu çok net görebilin. O halde burası da 5 olacak. AB 14 olduğuna göre buraya 9 kalıyor. Şurada Thales uygularsak 3'ün 9 oranı, yani kısaca sadeleştirirsek 1'e 3 oranı vardır benzerlik olarak. Şuraya P dersek PB 9 ise şuraya da M diyelim. MF 3'te 1 olan 3'e eşit olacaktır. O zaman EF toplam uzunluğu 8. EF ve AB paralel olduğu için burada bir Z oluşmuş oluyor. Bu açı da nokta açısıdır. KFB üçgeni ikizkenar üçgendir. FB 6 olduğuna göre KF de 6 olmalı. Biz MF'yi 3 bulduk. O zaman şu kısım 3 olacak ki 6 olsun. Toplamına ne demiştik? 8 demiştik. 3, 3, 6 buraya 2 kalacak. O halde EK 2 santimetre olacak. Doğru seçenek Bursa.
Eşit açılara A diyelim. Burada da bir ikizkenar üçgen var. O zaman bunlar da B olacaklar. Şimdi şu açıya C dersem CEB üçgeninde şu üçgene bakarsanız iki iç açı bir dış açı düzeyinden A artı C'nin B ettiğini biliyorum. O zaman buraya da ne yazmam lazım? C yazmam lazım. Çünkü bu üçgende de A artı C B ediyor. O halde hangi iki üçgen benzer oldu? A, C, D üçgeni ile. Nasıl yazdım A, C, D üçgenini? A açısı C açısı diye gittim. Diğer üçgende de A açısı C açısı diye gideceğim. Yani CBE'ye benzer oluyor. Peki benzerlik oranına bakalım. CAD ACD üçgeninde A'nın karşısı, şuraya M diyelim kısaca. A'nın karşısı M. Diğer üçgende A'nın karşısı 4. Bu eşittir. Yine ACD üçgeninde C'nin karşısı 6. Diğer üçgende C'nin karşısı M. O halde buradan M kare 4 kere 6'dan 24'e eşit olacak. M kaç olacak? 2 kök 6'ya. Bize DC sorulmuş. DC de zaten M şeklinde olacak. Yani 2 kök 6'ya eşit olacaktır. Doğru seçenek Adana. Eşit açılara A ve A diyelim. AB AC'ye eşitmiş. Yani burada bir ikizkenar üçgen var. O halde taban açıları da eşit olacak. B ve B. Şuraya C dersek DCE üçgeni ABC açılarından oluşuyor. Burada da A ve B yazıyorsa burası C olacaktır. DEC'yi nasıl yazdım? Açılara göre ACB diye gittim. Burada da ACB diye gideceğim. Yani ADB üçgenine benzerdir diye yazıyorum. İki üçgen benziyormuş. Peki A'nın karşısı 6. Burada A'nın karşısı 4. Bu da benzerlik oranı. C'nin karşısı 15. Diğerinde C'nin karşısı AB. O zaman 4 kere 15 60 bölü 6 10. Buradan AB'yi 10 buluruz. Buraya yazalım. 10. AB ile AC eşit olduğuna göre X ve 6'nın toplamı da 10 olacak. Yani X 4'e eşit olacaktır. Doğru seçenek Edirne.
Eşit açılara A diyelim. Şimdi küçük üçgendeki diğer açılara isim verirsem B ve C olsun. Büyük üçgenin açılarına bakalım. A, B, demek ki burası C'ymiş. O halde iki üçgen birbirine benziyor. İlk üçgeni yazalım. E, B, D üçgeni. Nasıl yazdım ben E, B, D'yi? Açılara göre A, B, C diye yazdım. O zaman diğerini de A, B, C diye yazacağım açılarına göre. A, B, C yani C, B, A üçgenine benzerdir diyorum. O halde küçük üçgende A'nın karşısı büyük üçgende A'nın karşısına, ki benzerlik oranı 6 bölü 12 yani 1'miş. Küçük üçgende C'nin karşısındaki 9. Büyük üçgendeki C'nin karşısındaki BC'ye eşit olacak. Burasını sadeleştirirsek 1 ve 2. O zaman buradan BC'yi 18 olarak bulurum. BC 18 ise şu iki rakamın toplamı 18 olacak, yani DC 12 olacaktır. Doğru seçenek Adana. ABC ikizkenar üçgen ve AB AC eşit olduğu için şu iki kenar birbirine eşit. O halde buraya A dersek buraya da A deriz. Burada bize DE bölü EF'nin 4 olduğu söylenmiş. O zaman ben DE'ye 4M yazarsam EF'ye M yazabilirim. Şuraya yazalım. Şimdi A 90 B diye görürsek şu üçgenin açılarını dikkat edersiniz ki şu üçgende de açılar A 90 ve B olması gerekir. O zaman küçük üçgen EFC üçgeni ile hangi üçgen benziyor? EFC üçgenin açılarına bakalım. B 90 A diye yazdık. Burada da B 90 A diye gidersek DFB üçgenine diyoruz. O halde benzerliği yazalım. Küçük üçgende A'nın karşısı M. Büyük üçgende A'nın karşısı 5M. Bu benzerlik oranıdır. Neye eşit? Küçük üçgende B'nin karşısı FC. Büyük üçgende B'nin karşısı FB'ye. Sadeleştirmeyi yaparsak 1 bölü 5 buluyoruz. FC bölü FB'yi. Zaten bize de sorulan FC bölü FB'ydi. Yani benzerlik oranıydı. O da 1 bölü 5. Doğru seçenek Adana. Eşit açılara A ve A diyelim.
Şimdi küçük üçgende açılara B ve C dersek, şu üçgende, büyük üçgendeki açıları hep beraber okuyalım. Zaten burası A'ydı. Burada B yazdığına göre burada C yazacak. Şimdi küçük üçgende ABD neye benziyor diye yazabiliriz. Şimdi ABD'yi hangi açılara göre yazdık? ABD'yi BCA şeklinde yazdık. Büyük üçgende de BCA şeklinde yazacağız. Buradan, buradan, buradan. Yani ACB üçgenine benziyormuş. Şimdi benzerlik oranını yazalım. Küçük üçgende B'nin karşısı 12. Büyük üçgende B'nin karşısı X. Küçük üçgende A'nın karşısı 8. Büyük üçgende A'nın karşısı AC. Ve son olarak küçük üçgende C'nin karşısı 6. Büyük üçgende C'nin karşısı 8. Bakın benzerlik buradan çıktı. 2'ye böldüm 3. 2'ye böldüm 4. Şu ikisini alırsak 4 çarpı 12 eşittir 3 çarpı x. 12 ve 3 de sadeleşti, 4 kaldı. Yani x'i 16 olarak buluruz. Doğru seçenek Denizli.